Kirve! Azime ana! Sana demedim mi Azime ana? Neden cevap vermiyorsun?
Bizim avrat kazaldan sonra atla anasının köyüne indi.
Haber verseydin! Bu ölüm kalım meselesi! Yavru canı bir şeye benzemez! Yazık olsun senin kirveliğine! Eh! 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 Yazıklar olsun senin kirveliğine demiştim! Şimdi de yazıklar olsun erkekliğine diyorum!
Atı götüremezsin Mustafa!
Neden inkardan geldin? Ha neden?
At gidici değil, veremem dedim sana!
Ölürüm de yine alırım! Benim yavrumun canı var bu atın ucunda!
Ya benim çocuklarımın canının ucu nerede? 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 Nerede diyeyim mi? Zühtü Ağa'da!
Ne körmüşüm, ne sersemim, ne alık! Bilmeliydim o yılanın kuş uykusundan uyanacağını. Anlıyorum. İp vardı itin boynunda. Anlıyorum. Komam bunu yalnız üstü bak gör!
Dedim ata çok can bağlı. İstemem seni ortada bırakmak. Ama benim de ciğer kuzularım var.
Dedim sana, ölürüm de öldürürüm de bu at için!
Vermem dedim!
Vallahi bu atın sesi! Kurban olduğumun sesi!
Senem! Senem buldum! Gidiyorum Senem. Sen de Allah'a emanet. Evde yalnız kalma, köye in.
Yo, ben evde beklerim dönüşünüzü. Gözüm yolda, kulaklarım esen yelde olacak. Belki o yel sizden önce haber iletir bana.
Kara dilliler, kancıklar, kahpeler, çocukla dalaşan, atla dalaşan kancıklar! Kara dilliler! Kan kokusu almış canavar gibiler. Üç gündür uykusuzluktan öldün.
Gitmezler Mustafa'm, gitmezler. Git Mustafa'm. Al yavrumu git arkadan, hiç haberleri olmaz. Gözleri onların ön kapıda, ben kollarım kendimi.
Gitmem.
Git diyorum sana!
Kadınımı bırakıp gitmem bir yere.
Git, git!
Sus Senem! Sus, gitmem!
Kadınınım, bunca yıl çıkmadım sözünden. Gene de çıkmam ama şimdi sana karşı geliyorum. Onun kudurmuş halini görürsem dayanamam, ölürüm. Sana dedim, yüreğim köz gibi yanıyor. Gitmezsen çek kurşunu sapla bana! Sağlıcakla getir geri. Onu gene kucağıma alıp bağrıma basayım. Erkeğim, sana karşı geldim. İstersen dönüşünde döv beni.
Ağlama. Ağlama oğlum, ağlama geçecek. Ağlama geçecek.
Acıyor baba, çok acıyor baba.
Hele, dişini sık oğlum. Hele dayan erkek oğlum.
Öss! Ne o Yusuf'a? Ne işin düştü ki bu yana?
He, seneme bir şey soracaktım da.
Neyi?
Mustafa çocuk sırtında geceden kasaba yoluna düşmüş de başına bir hal mı geldi diye soracaktım.
Merak hiç iyi değildir. Hadi git işinin başına! He!